Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hayır hayır saklanma videosu çekiyoruz.
Dövüş mü saklambaç mı? Ya.
Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Hadi arkadaşlar gel, taş kağıt makas yapacağız.
Kim sayıyor?
Taş kağıt makas yapacağız.
Sen.
Oğlum gel buraya, taş kağıt makas yapacağız, gel. Puh. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi.
Ben gözükmüyorum.
Hadi taş kağıt makas.
Oh my god.
Bir sıfır. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Oh my.
Ha.
<laughs> Çat.
<laughs> Hadi. Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Yavaş yavaş yap.
Taş kağıt makas.
Kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Bir bir. Hayır. Taş hadi. İki bir. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. İki, iki, iki.
Taş.
Aa ben evet.
Taş dedim ben.
<laughs> Evet geç. Ha ablamın bırak. Hadi ebesin.
Hayır. Kamera bende olacak.
Hayır ben ne olacak? Ben böyle kaçacağım ya ondan. Ha böyle.
İki, üç, dört.
Evet arkadaşlar sayıyor.
Ha?
Ayça say. Kaça kadar sayıyorsun? Kaça kadar sayıyorsun?
Dokuz.
Hayır lan. Ee, elli olur elli.
Oh my god.
otuz.
Kırk.
otuz. Tam kırk.
Tamam. Otuz.
kırk. kırk kırk kırk.
Otuz.
kırk.
Otuz.
kırktan başlayalım. kırk.
Tamam.
kırk hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar şu an.
Dur Ayça. Yakmayayım seni.
Bismillah. Nereye?
Bağırışmayın.
Evet.
Arkada kimse yok ki hala. Aa! Tutma vurma. Ay ben al sen bunu.
Ha?
Al onu ben sayacağım.
Ben
Telefonu bana ver. Ben niye alıyorum telefonu?
Hayır. Oo, sen sen aldın ama.
Ver telefonu.
Ya.
Ama kanalın sahibi benim. İyi boş ver gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç.
Çok Nereye saklansam?
Ayça. Ayça. Ayça görünüyor mu?
Tamam, bağırmadan oynayın. Ayça, bağırmadan oynayın, tamam mı?
Ok.
Ya seni arıyor.
Yapma. Bu odada.
Sadece bu odada. Sadece, sadece bu odada. Evet arkadaşlar Ayça gene beraber.
Arkadaşlar.
Şimdi sıra.
Osuracağım.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu sefer bak bu oda minik ya.
Hı.
altmışa kadar sayalım.
Okuma.
O da minik ya, hadi.
Bir, iki. Balkona çıkmak yok.
Var.
Çok.
İyi tamam yok. E ben ne? Ben buradan başka neye saklanabilirim ki?
Ben biliyorum neresi saklanacağım.
Nereye? Neyse hadi say.
Selam.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan sobe.
<laughs> Beni görmedin.
Ebe. Gördüm ya.
<laughs> Al.
Kamerayı öyle bir koymuşsun ki.
Hadi. Hadi üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dokuz, elli altı.
Daha dönme olmadı bu arada.
Ama hayır bakmadım.
Döndün. Tamam tamam tamam. Say. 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 Dönme.
Beş, yetmişteyim.
Ödüm koptu.
<laughs> doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Oh my God. Aa, olmadı. Ama hiçbir yere saklanamadım ki.
<laughs> Ama aç sen hemen.
Tamam bulacağım bulacağım.
Hadi.
Hadi.
Bu da kamerayı bana veriyorsun. Ver ver ver. Seni görmüyorum.
Buraya koyalım. Buraya koyalım.
Hayır, kamerayı bana ver. Tövbe tövbe. Ayıcığıma asla basayım deme. Öldürürüm seni. Basma ayıcığıma. Arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Nereye gittiğini biliyorum Ayça.
Oğlum küçük odada nereye saklandı lan? Küçük odada. Ayşe! <laughs> Gördüm Ayşe.
İyi saklanmış mıyım?
<laughs> Vallahi göremiyordum. Şuraya bakıyordum Ayşe. Böyle bakıyordum. Aa ebelemiyorum ama ebe. <laughs>
Öyle bir yattım ki oraya. Lan gerçekten gözükmüyormuşum.
Ayşe bir oyun durdu bekle. Ben sana nasıl ses geliyor tamam mı ben? Ayşe.
Nereye saklandığımı herkes.
Şöyle arkadaşlar bakın oyunun önüne. Hemen.
Şunu şöyle tut.
Şöyle. Bu da asla görünmem ki ben. Hatta direkt şöyle inerim buraya. Hiç görünmem oğlum. Azıcık azıcık yavaş yavaş sayıyoruz tamam mı?
Ok.
Hadi say.
Kamerayı buraya koyacağım öyle.
Hayır sen say. Hayır buraya böyle şöyle. Yavaş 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 say.
Düşmesin.
Hem. Oynama. Hadi yavaş yavaş say. Hadi. Hadi yavaş yavaş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, elli dokuz, altmış. Aa ben oraya baktığımda sen oradaydın.
<laughs>
Ama arkaya saklamak yok. Bana ne, bana ne.
Var var var. Saklan sadece canım benim.
Bundan sonra arkama saklanma.
<laughs> Ebeledim.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam başka yere saklan.
Hayır hayır. Bu şimdi oldu şimdi ben ebeyim.
Ok.
Geç. Arka. Ben şöyle ben nasıl dönsem bu benim kesin arkama saklanacak. Pozisyon almam gerekiyor. Böyleyken böyleyken göre tamam böyle duracağım. Bir, iki, üç, bekle bekle bekle. Oyun durdu. Hadi böyle başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış. Bakalım. Ayça! Ayça! <laughs> Gene aynı yere saklanmış.
Duruşumu göstersene. Bak. Tut şurayı. Tut bir şurayı. İçime, içeriye gel. Tut içeriye gel. Ben böyle duruyorum bak. Ver kamerayı.
Arkadaşlar böyle duruyor.
Şunu da şöyle yaptım. Aç. Şurayı da şöyle yaptım.
Bunu da saklanmış.
Şöyle saklanacak.
Uzaktan böyle görünüyor. Bekleyin.
Bekle.
Yok, uzaktan öyle görünüyor.
Girsene be.
Al, bak.
Bakıyorum. Uzaktan nasıl gözüküyor.
Al şunu bak. Şöyle.
Ama çok iyi yer o. Okay.
İnmiş buraya. Böyle yatıyor. Bunu da böyle çekmiş buraya, görünmüyor. Ah! Kaldım.
Ben de kalmıştım orada.
<laughs> Aa, çok pis arkadaşlar, burada kalınıyor. Ben kaldım az önce.
Öyle bir zor sıkıştım ki. Ben böyleyim.
Değil mi?
Hapşırığım geldi, ben böyleyim.
Evet arkadaşlar, şimdi aç sayıyor Ayça.
Ben bir ara ne yaptım söyleyeyim mi? Şuna girmeye çalıştım. Şimdi ben böyleyim bak.
Hadi. Anne yavaş yavaş say, tamam, ben yavaş yavaş saymayı unuttum.
Arkadaşlar iki dakikalık videoyu durduruyorum. Çünkü
Ben çok güzel.
özel bir durum geldi. Tuvalet geldi.
Ha evet. Benim de geldi. <laughs>
<laughs> Hadi bay bay.
Geldik arkadaşlar.
Herkese
Ay tövbe. Arkadaşlar mükemmel saklanacak bir yer buldum.
Oh my god. Ben de buldum.
Hadi. Dur, kapı açık kalsın.
Ben de buldum gerçekten bu sefer.
Kapı açık kalsın. Hadi bağırmadan oynuyoruz. Say. Al bunu.
Ben söyledim.
Say. Hadi arkadaşlar sayıyor.
Şimdi arkama saklanabilir. O yüzden böyle tutacağım. Şöyle tutayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Önüm arkam sağım solum sobe saklamayın sobe. Öyle bir güzel yer. Evet. O kadar güzel bir yer. Mük.
Evet.
Aynen. Aynen.
Evet büyük. Yani abi ben sandım ki bu delirecek, bu nerede diye delirecek sandım. Evet başlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ama sen öyle yapmadın. Küçük.
Tamam yapacağım yapacağım.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Oğlum iki dakika nereye kayboldu lan? Gel bir tane sana. Tuşhan. <laughs> Arkadaşlar size çok güzel bir gösteri yapacağım bakın. Bekleyin. Çok güzel bir şey bakın. Tuşhan gel bir tane rızık zamanı. Tuşhan. Tuşhan <laughs> gel bir. Evet arkadaşlar biz ödev konusuna bakmayalım. Hadi nerede? Ama yatağın arkasına tabii sığamaz. Yatağın, bakın yatağın arkası yok yani. Bu da yok. Hayır ben şuraya mı girdim? Bu Ayça bir kere buraya girmeyi düşünmüş arkadaşlar. Kesin Ayça gitti var ya. Burada yok. Maç nerede? Ay çok. Burada yok. Ayça nerede? Neyse arkadaşlar. Dolaba mı girdi acaba? Ben bu benim dolabımda yok. Bakalım ablamın dolabında mı? Gel bir tane sana. Evet, yok hala. Aa, çok pis kapandı. Tuşhan gel bir tane. Zamanı. Ayça nerede? Buraya mı girdi acaba? Dur. Aa, evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar gelin nereye saklandığımı.
<laughs>
Şuradayım. Giriyorum. Bak böyle yapıyor. İki saatten beri izliyorum. Arada şöyle bakıyorum. Gitti kendi dolabını açtı. Bir an dedim ki oraya girsem mi acaba? Sen oraya gidiyorsun sandım. Çıktım şuraya gittim. Sonra buraya dönünce de ben
Malayça.
sonra sığamadım böyle.
Malayça.
Şöyle şöyle girdim böyle kaldım. Şöyle girmeye çalıştım. Şöyle kaldım ve böyleyim.
Hadi.
Arada da şöyle bakıyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz Alayça.
Ay gözüm şöyle. Oh.
Hadi.
Şöyle duracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim saydığımı düşünsün. Okey mi? Zaten buralarda saklanmaz. Burada saklanmak yasak olduğu için. Şimdi önüm arkam sağım solum sebe diyelim. Okey. Bir, iki, üç. Önüm arkam sağım solum sebe saklanmayan ebe. Bak. Güzellik. Geçebilir miyim? Nerede? <laughs> Ama en son buraya saklanmıştı. Tövbe. Burada da yok. Dışarıda çıkmamış. Yok. Gideyim bakın çıkacağım. Ya burada buraya girmiş olabilir. Ha?
Ne arıyor?
İrem'i.
İrem'i mi arıyor?
Evet.
E sen körsün.
Buraya tekrar mı girdi acaba? Yok. Şimdi her yere böyle baktırarak gezeceğim.
Şey, el ele geliyor. Beş
Orada bir şey gördüm. İrem'miş o. Ana kapalı. Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir yere saklandım.
Arkadaşlar görmedin mi? Arkadaşlar görmediniz mi? Ben böyle gidiyorum arkada. Hey güzellik. Öyle yaptım. Ya niye senin o abla kuzenin bana niye öyle dedi? <coughs> Ben korktum. Kulağına bir şey söyleyeyim. Çok güzel.
Gel.
Videoyu durduracağım söyleyeceğim.
Hayır gel söyle söyle.
<coughs> Durdur.
Tamam iki dakika video durduruyorum. Hadi sayıyorum.
Sar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış. Evet arkadaşlar, bitti. Bizimle burada devam edecek. Ben bunu çok sevdiğim için. Orada da yoktur inşallah. Ay o.
Buradan nerede acaba? Arkadaşlar bakın odada yok. Şöyle. O aynı yerinde de yok. Burada yok. Heh, hemen banyoda. Arkadaşlar hala sen ne yok? Hala yok bu arada. Yok. Hala yok. Nerede acaba? Şimdi burada değil. Aman.
Evet. <laughs> Dedim. Arkadaşlar nerede?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ayça al.
Oo, ben ebeledim ha?
Bununla. Bununla say. Al.
Bununla mı? Ay bibi.
Al.
Burada sayacağız.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yes, bitti. Önüm arkam, sağım solum, sobe saklanmayan eve. Bu sefer banyoya da girmek var. O yüzden banyoya da girmiş olabilir. Benim girdiğim yere bakalım. <laughs> Ben buraya girmiştim. Tuvalete bakayım. Nerede? Burada da mı? Buraya girmemiş. <clears throat> Bakayım. Burada mı? Burada mı? İçinde mi? Şuradan gözükmüyor ama içinde de yok. Bakayım. Dur acaba burada mı? Yok. Yoksa yoksa şu dolaba mı girdi? Girmemiş. Bulamadım. Gerçekten bulamadım. Bulamadım.
Tekrar bakacağım. Tekrar bakalım. Nerede? Şuraya mı girdi başka? Kimse yok. Bunun içine nasıl girsin? Oha, oraya nasıl girsin? Yoksa tekrar mı banyoya girdi? Ya şurayı açamadım. Açsam da bir şey yokmuş ki. Bak, kesinlikle buraya girdi. Yok o. Ay ebe. Ebe. <laughs> Neredeydin? Neredeydin?
Söylemem. Sıkarsın. Söyleyemem.
Tamam.
Oh canım değilsin.
Sıra sana.
Ben burada sayıyorum.
Oraya geç ama gözünü kapat çünkü ben mutfakta ve banyolarda saklanırım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, altmış. Bitti. Sadece hak edene. Burada yok ki. Hak e. Baba iPhone altı, iPhone altı alsana. Hak edersen alır. Hak eder. Burada mı acaba? Burada yok. Hem banyoya giriyoruz hemen. Böyle bakıyoruz böyle. Şimdi içeri giriyoruz. Oğlum burası burada. Burada yok. Ay gözüm.